Anne dedemden dayıma, dayımdan bana. Dedemle de beraber çalıştım. bin dokuz yüz altmış üçten bu yana, altmış üçün Haziran'dan bu yana devam ediyor. Bir zamanlar iki yüzün üzerinde turistik çeşidim vardı. Ama e, turistik eşya bir ara e, süs eşyasından çıktı. Millet kullanımı dönmeye başlayınca göveci dönmek zorunda kaldık. Göveç imalat yapıyoruz şimdi. Eee Benden başka da su küpü yapan yok şu anda. altmış tenkelik, altmış litrelik, yetmiş litrelik su küpü. Benim esas branşım oydu. Bir ara bıraktım, tekrar yine başladım. Şimdi benden başka da yok. Arkadan bir neslin geleceğini de tahmin etmiyorum. Toprak içerisinde en ufak bir kimyasal madde bulunmayan, kullanıma en ideal bir topraktır. Su, su koysan içerisine suyun kirecini temizler, suyu saf su haline getirir ve soğutur. Yazın o sıcaklarda dahi suyu buz gibi soğutur. Gelin bardağının yapımı devam ediyor. Yalnız e, çok aşırı bir şey değil. Orada bir tanesi duruyor gelin bardağı. İşçiliği çok. E, istediğin parayı adam ya alt taraf toprak değil mi ya diyor. Alt taraf toprak değil mi deyince insan ister istemez soğuyor o işten. Toprağın içerisinde bir katkı maddesi yok. Sadece su var. Bu yörenin toprağı, Karacasu'nun toprağı. Ee, hemen hemen Karacasu'nun her yerinde var ama bazı yerden yarım metre, bazı yerden bir metreden çıkar. Ee, şurada Yazır Köyü var. Buraya beş kilometre. Orada bir hazine arazisi vardı. Oraya ruhsat aldık. O ruhsata belediye orada toprağı kazıp hazırlayıp getiriyor buraya. Biz hazırlıyoruz. Çamur olarak değil, ham madde olarak hazırlıyoruz. Bu tamamen doğal. Diğerleri karışık topraktır ve asbest vardır içerisinde. Asbest olmamış olsa onun içerisinde, çünkü o karışımlı olduğundan dolayı e, ateşe dayanmaz. Bunda en ufak bir şey yok. Doğadan çıktığı gibi. Evet, gövecin imalatı bu.
Yani bu iş ateşten gül almak. Ateşin içerisine gülü sokacaksın, soldurmadan çıkaracaksın. Çok enteresan bir olaydır burası.